Ben bunun eşcinsel olduğunu düşünmüyorum. Eşcinsellik bir tercihtir. Bunun yaptığı i nokta nokta noktadır. Herkes anladı ne demek istediğimi. Bunun yaptığı eşcinsellik değil. Bu eşcinsellik bir tercih meselesidir. Herkesin kendi cinsel hayatı kendisini alakadar eder. Ama bu şerefsiz, kusura bakmayın ama aynen böyle.
Buyurun. Buyurun oturun.
Bu kadar net söylüyorum. Bak bir şey söyleyeceğim Savaş. Şu yapmış olduğunla bir sürü travesti, bir sürü gay, bir sürü üçüncü cinsiyette olanlar veyahut da ufak çocuklar vesaire bu tür sapkınlıklara sebep olabilir. Yani bunun yapmış olduğu Küçükçekmece'deki, bu kadar net altını da çiziyorum he. Küçükçekmece'deki o yabancı uyruklu kişinin tecavüzüne eşdeğerdir. Daha, daha da tehlikeli. Toplumda bir sürü insan orada çoluk çocuk onu izliyor. Böyle bir şey yapmaya hakkı yok.
Çok çok enteresan saptaman var.
Bak marjinal kıyafet giyebilir. İşte şortlu olabilir, bilmem ne olabilir vesaire. Girmesin bakmasın denir. Ama o görüntüler, bir de insanlar o görüntüleri ne yapmışlar biliyor musun? Sosyal medyada o işi yaparken bir de yayınlayan binlerce insan var.
Elbette.
Onlar da sapık. Yani onlar da Küçükçekmece sapkını gibi, sapığı gibi.
Yayılması.
Bu kadar net söylüyorum yani.
Yalnız dikkat
Ben avukatlarıma bugün talimat verdim. Yarın avukatlarımın şehir dışında işi vardı. Önemli bir dava almışlardı. Onunla ilgili yarın gidiyorum, suç duyurusunda bulunuyorum ve bu konuyla ilgili herhangi bir şekilde tedbir alınması için de elimden geleni yapacağım. Böyle bir şey yok.
zaten hakkında suç duyurusu bulundu bir avukat tarafından.
Bursalı avukat grubu, alınlarından öpüyorum onları.
Evet.
Böyle bir şey yani toplumda bakın.
Hakan tam,
Savaş bak bir şey söyleyeceğim he. Vallahi kafam gitti geldi.
evet, tam güç, evet.
Bak bir şey söyleyeceğim. Şimdi sokakta bunun yüzünden bir tane travesti veya transseksüel veya gay dayak yesin, bir AVM'lerde çalışan saldırıya uğrasa ben bunu elime geçirip yerlerde sürüklemezsem şerefsizim.
Saldırıya uğrasın diyorsun.
Bu kadar net söylüyorum.